Yiğit at onu at, dinozor var. Nehirde dinozor var, at. Ay Yiğit, dinozor geliyor bize doğru, gördün mü sen? Ay ya git git, at taşı, at ona Yiğit. At aşkım, at dinozora taşı, at. At bak geliyor, bak geliyor. Ya git ya git. At taşı oğlum Melisa, at taşı Melisa. Melisa dinozor geliyor, dinozor. Melisa atın onu, atın. Git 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 Melisa, Yiğit atın atın aşkım. Git seni çirkin dinozor. Ay, ay çok büyük dinozor. Yiğit dikkat et Yiğit. Melisa dikkat et. Melisa üstüne doğru geliyor. Melisa kaç oradan, kaç. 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 Ay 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 buradaki yerde korkunç şeyler var, oraya gidemeyiz.